Survivor'da final gününe adım adım yaklaşırken Acun Ilıcalı, Survivor finalinin Galataport'ta yapılacağını açıkladı. Galataport İstanbul şantiyesinde koronavirüs salgını nedeniyle bir süredir azaltılarak devam eden inşaat faaliyetleri kısa bir süreliğine durdurulmuştu. Survivor finali için hazırlıklarla beraber Galataport'ta birkaç gün çivi bile çakılmayacağı açıklandı. üç gün sonra gerçekleşecek olan Survivor finali için Galataport'ta çalışmalar hızlandı. Galataport İstanbul Karaköy'de yer alıyor. Galataport veya Salıpazarı Kurvaziyer Limanı projesi, Karaköy Rıhtımı ile Mimar Sinan Üniversitesi Fındıklı Kampüsü'ne ait bina arasındaki sahil şeridinde yer almaktadır. Karaköy sahilini düzenleme amaçlı yapılmış bir çalışmadır. on iki Temmuz Pazar, son üç yarışmacı ile Survivor'dan elenen eski yarışmacılar arasında yüzleşme konseyi yapılacak. Canlı yayında yapılacak oylama ile finale kalan iki isim belli olacak. on üç Temmuz Pazartesi iki finalist aynı gece Acun Ilıcalı ile birlikte özel uçakla İstanbul'a gelecek. on üç Temmuz Pazartesi ve on dört Temmuz Salı günü iki gün sürecek Survivor iki bin yirmi büyük finali başlayacak. on dört Temmuz Salı günü Survivor iki bin yirmi şampiyonu canlı yayındaki S M S oylaması sonucuyla belli olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.